Bak olmadı şimdi. Ben helikopterden atlayacaktım ya. Vay dede! Saygılarım sonsuzdur sana.
But your old man thought I was dead.
Saygılarım sonsuz sana.
After
Saygılarım.
the numbers, Reznov ain't stuck in his head.
Gene bir sus ya, can sıkıyor. O parmağı alırım.
Didn't real. Kravchenko smashed that back open.
Oo olaylara bak. Herkesi bıçaklıyor, baltalıyor. Oo aşağı atıyor.
Boom.
Bu kim?
Welcome to the Hanoi Hilton.
Mason mı?
6 months later, the shit bang.
Mason'ın pantolonuna benziyordu, ondan söyleyeyim.
And this made the Hilton look good. Lost 17 of my crew.
Vay anam vay.
By 72, it was just me. I was not gonna die in a
Hala helikopterde gidiyoruz.
The barge matches Svenby's intel. What should be inside? Bring us alongside, Hudson!
Silahım nerede? Oha. Evet, roket attılar bize, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Şimdi hepinizin amına koyacağım. Aa, jump.
Atacando alvos em movimento!
Ne oluyor lan? Access, access. Bu arada access'ler ekstra bomba falan filan veriyor. Yani ekstra bir şeyler veriyor. Hop hop hop. Bütün access'leri açmanızı tavsiye ederim. Bak. Ne haber? Ha? Ne haber dostum? Ben de ne access'çiymiş. Ne çıktı? Nah çıktı. Oo. Ne oldu şimdi? Çelik yelek mi aldık? Daha mı az zarar görüyoruz? Kullanıyoruz da nereye ateş... Ha tamam. Oha. Yuh. Bir şey mi patlattım yoksa iki ateş etmeli gemi mi patladı? Vay be, ne kurşundan ateş ediyorum ben. Roket kurşunu mu? Adamlar bize sıkıyor, bir bok olmuyor, ben bir dokunuyorum. Bu arada bitmez herhalde bunun mermisi. Yanma olayı da yok, ısınma olayı. Ay sokacağım ya. Gel gel oraya gel. Oha! Uf, beynime bir şey yedim. Gel lan! Bir dakika, kaçak yolcu, kaçak yolcu. Aa, bu bizdenmiş. O zaman kaçak yolcu değil. Kim bana sıktı?
They're still on us, Mason.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Kaçak yolculuk yasak, bilmiyorsunuz mu?
We've got MPLA on board.
Aa mermi. Oha, kim sıkıyor? Ne yapacağız lan biz? Biri ateş ediyor bir yerden. Aha. Roket atar. Ben galiba ne yapacağımızı anladım. Ay siktir. Oha. Ya bu mal da ortalıkta dolaşıp bir boka yaradığı yok.
That's the last of the gunboats. Okay, Mason, we're clear. Open up the container.
Bu ne oğlum, hiçbir yerde bir şey yok ki. Boku bokuna bana roket aldırdınız. Bir dakika, bir dakika, ben silahımı geri istiyorum. Silahım, silahım.
Give me a hand with this, Mason.
Ne lan bu mal? Ne yapıyoruz abi, ne diyorsunuz siz ya?
Come on, man.
Tamam geldim. Artist artist konuşma. Oo, kanlı manlı. Kaçak et mi kestiniz lan? At etleri. Oo. Aa, aa, at eti mi o?
Woods, are you in there, brother?
Hayır.
Bodies are badly decomposed.
İnsan eti.
These men have been dead for weeks.
İnsan kanı. Güzel. Güzel.
Woods. Frank?
Bir dakika o. Kankam. Kanka ne yaptılar sana? Gözüne eşemişler.
It's me. It's me, Mason.
Ne yaptılar sana? Kanka. Bu arada Black Ops'un en sevdiğim karakter bu. Kanka ne yaptılar sana böyle? Ağzını yüzünü dağıtmışlar. Oo.
Get Woods to cover!
Helikopter. İyi sen taşı. Oha. Ben ne yapacağım şimdi? Taramalıyla helikopteri mi düşüreceğim? Oo, tamam, ben neyle düşüreceğim buldum. Bir dakika. Woohoo! Vuramadık. Çok güzel. Anasını sattım bunun oğlu, yerinde dursana. Al. Aa, son bir tane mermi kaldı lan. Bunu da kaçırsak okey. Ha, mermi alıyormuşuz buradan, iyi. Zaten 3 benim.
Ya kankama böyle yaparsanız ben de sizin... Ne oluyor lan? Oo kanka boğuluyorum. Kanka. Kankita. Seni kurtaracağım. Hadi yüzelim. Bir dakika, ben mi yüzüyorum? Evet, ben yüzüyormuşum. Abi senin sakalını çok seviyorum. Kankamsın ya. Ha kanka. Özledin mi beni? Konuşacak halde değil adam.
We've probably attracted the attention of every MPLA foot soldier in the area. We need to move.
Gel kanka, seni taşıyayım. Dayan kanka, kurtulacağız.
Come on, Woods, I've got you. I got you, brother.
Ne yaptılar size böyle? Ben hepsinin hesabını soracağım. Merak etme. Sen sadece kendi sağlığını düşün.
Village ahead. The antenna means they've got a radio.
We can call Savimbi for emergency extraction.
Tamam mı kanka? Adamın umurunda değil. Sadece kafa sallıyor böyle. Tuttuğumuzdandır.
Hold.
Hold, hold.
Take cover behind the rock.
Neyle eğiliyor lan bu gerizekalı? Unuttum ki. Heh tamam. Ses çıkarma lan. Adam görecek.
They're just kids.
Adamlara bak. Çocuk mu lan bunlar? Adam da var. Oo, çocuğu dövüyorlar. Zenci pislikler. Oo. Ağzın yüzünü dağıttı valla.
Let's move.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Ah, başımıza bela oldun be kanka.
Stay low. Keep your head down.
Sen de. Oo ne güzel. Kafasının içinden çiçekler, çimenler geçiyor adamın. Bak bak, çok güzel. Kulağına çimen girdi, beyninden çıktı.
Okay, follow my lead. Run for the wooden hut.
Bak şimdi bak, kafanızı birbirine sokayım.
Now.
Dur. Heh, ne oldu? Gidiyoruz mu lan? Hadi. Koş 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 koş. Yakalanırsak soracağım ben sana. Kanka kanka dedim. Lan mal, beklesene sen de basın gidin anasını satayım. Bana bir şey olsa. Hop.
Patrol's passing by.
Hop dedik hop. Aa, sen orada mıydın?
On my go, we head for the grass.
Dur lan dur, ben burada bekleyeyim. Al kanka, sen de bak ne oluyor. Merak ediyorsunuz şimdi, meraktan çatlarsın.
Stay close.
Hadi hadi gidelim hadi. Kalk be, yarım saatte kalkıyorsun. Ben bile senden hızlı giderim. Gerçi beni de öyle yapsalar biraz zor giderim ama. Neyse kanka boş ver ya, ben sana yardım ediyor muyum ediyorum, sen ona bak. Gerçi adam bizi dinlemiyor ki. Feleği şaşmış.
Hold position. They're right in front of us.
Ne oluyor lan, sıçıyorsun mu mal? Bu ne amına koyayım? Sen nereden geldin? Kanka siktiler bizi. <laughs> Ben de sandım adam mı sıçıyor ne yapıyor? Ih diye ses gelince. Sen nereden gördün bizi? Adamın kafasını adamın şeyine sokmuşum. Ne güzel bir laf. Dur ben şu salağı takip edeyim. Ben de diyorum arkadaki sıçıyor mu ne yapıyor? Meğer ki adamın kafasına, adamın şeyine kafa atmış bu.
Hold position. They're right in front of us. Okay, we're clear. Move out of the grass.
Hadi hadi. Oo. Adam bastı gidiyor.
You'll be okay, Frank. I'm gonna radio for help.
Sen taşlara yat, ben geleceğim.
I'll take care of Woods. Watch yourself up there. Try not to draw any more attention.
Tuvalet kapısını açıyoruz. Da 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 ne çıktı bok. Aa, tuvalet kapısı değilmiş lan bu. Oo, bu güzel işte kapan. Hayvan kapanı. Bu neymiş lan? Neyse böyle kalsın. Herhalde tekli ateş ediyor. Evet, beni yollayın önden anasını satayım. Ben hepsinin anasını bellerim zaten. Silah neremden çıktı şu an bilmiyorum ama.
Mullah Rahman. Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka.
Adamda prostat varmış.
Так делай, как сказано.
You're a dead man unless you do exactly as I say. Tune the radio.
You're going to kill me, see?
El americano le está diciendo que no se mueva.
Yaklaşmayın, vururum.
Él piensa que está en control, pero él no es.
I say shut up! Lower your weapon!
Vururum, görürsünüz var ya.
Los americanos no saben nada sobre la ley.
Ben senin Amerikanı.
Quizás nosotros deberíamos demostrar.
Ne Amerikanısı lan, ben Türk'üm. Oo bomba. Ananı sıkarım ha. Vay öküz ya. Bir adama karşı çıkam. O siktir.
Hudson, we're moving. Get your feet!
Kaç kaç. Anasını satayım, bıçaklıyorlardı, deşiyorlardı bizi.
Head for the river!
Koş, ben yetişirim. Mal yoruldu anasını satayım.
Can it, Hudson? Just keep moving!
Adamın gözünden vurduk lan. Kör oldu bir tane gözü, gebersin.
They're closing in on us. We gotta buy some time.
Koş koş hadi hadi. Lan durma durma. Ay.
Use the poacher's platform to snipe.
Kapan kur.
Get up high. Find cover fire.
Al hayvan kapan, inşallah yakalanırsın. Onunu. Aa siktir. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ayıptır söylemesi. Dereden su mu içiyorsunuz?
We gotta get moving, Hudson. Throw smoke.
Abi ben nasıl koruyayım hepinizi? Ben daha kendi götümü zor koruyorum.
Grab Woods. I got him. Let's go.
Lan hadi sen git, ben koruyorum hadi. Tamam neyse. Hadi hadi. Şuraya kapan koyayım da gebersin mal. Gebermese de ayağa takılsın vurur. Dur dur şuraya da koyayım.
Make another stand. Get Woods in cover.
Gel gel babana gel. Anasını sattım mal. Gel. Oha. Koruyacağım sizi. Bok koruyucu.
They're still coming.
Oğlum erkeksiniz, gelin lan.
Ah, keep firing, Hudson. We gotta make a run for the river. Throwing smoke.
Oha.
Now! Come on, Woods. We're getting out. I got you, brother. Disparen a través del humo. Keep moving.
Koş koş.
Yeah! Ah!
We have to move now!
MG truck on the waterfall!
I'll deal with it! Get Woods in cover!
Ben şunu bak. Oha.
There's too many of them! Incoming mortars!
Ne oluyor lan? Atom bombası mı atıyorlar? Oha. Al geri al bombayı.
There's a boat on the beach, come on! Se están moviendo de nuevo! Come on, Mason, move!
Gidelim abi ya. Niye beni adamlarla öldürmeye uğraştırıyorsun ki?
We gotta keep moving!
Come on! Come on, we're getting out! No.
Ya helikopterimiz geldi. Böyle öperler adamı.
You thought I would leave you, huh?
Wow kanka sen miydin ya? Şişko kankam benim. Tombiş kankam benim. Zenci kanka.
Well, we got him, Mason.
Vay gördün mü, gözlüğü takarsan böyle hareket yaparlar. Asıl kankam bu abi. Şişkoyla mı uğraşacağım? Benim kankam budur.
You can't kill me. Thanks to your old man. Put it all on the line for me. For honor, friendship.